Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Pokemon Fire Red'in otuzuncu bölüme otuz birinci bölümde olabilir, hiç bilmiyorum. Neyse, şampiyon Gary ile dövüşeceğim. Hey Yiğit, seni görmeyi umuyor, umuyordum Yiğit. Rakibim beni yakından takip etmeli.
Organik mi?
Pokédex için çalışırken her yerde Pokemon aradım. Sadece bu değil, her türlü Pokemon türünü yenebilen bir kadro oluşturdum. Ve şimdi Pokemon Ligi şampiyonuyum. Yiğit, bu ne demek biliyor musun? Sana söyleyeyim. Dünyadaki en güçlü antrenörüm. Yiğit Gary'i yenecek. <laughs> Neden mi yenecek? Çünkü Yiğit dünyanın en iyisi. Hiç Ayaz'a benzemez.
Ben şaş düt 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 düt. Bir koyana.
Benzer mi?
Koyana, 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 koyana. Elimi öpücük kaç kaç kaç.
Anam. Hayır. İşte bu kendini zeki sanan bir mantık. Tabii ki de işe yarayacak mı? İşe yaramayacak. Çünkü ben de ona karşı sunabileceğim Pokemon'lar var. Şşş, sessiz ol Ayaz.
İşte diyorlar.
Hayır, Sleep Powder'da ne? Hadi ama daha bir dakikadan. Bu arada bir sürü şey almıştım ama onların hepsini attım. Ultra balların hepsini değil de altmış tane yakalamıştım. elli dokuz tane bıraktım. Neden bilmiyorum. Bir tane sizin için kendime ceza verdim. Hadi ama neden bana yumurta attın ki? O yumurta bir işe yaramayacak tabii ki de. Neyse, Overheat ile onu öldürebiliriz. Zaten üstünde bir item de var ve Exeggutor'a öldürdü köpek. Tabii ki de T P atağı fazla olarak düşse bile. Neyse. Gary karşısına Rhydon'u çıkartacak ama biz Rhydon karşısına kurbağacığı çıkaracağız. Evet, biraz karışık ilerliyor çünkü Gary ayrı ayrı şeyler deniyor. Yani biraz pek mantıklı olarak düşünmüyorum ben bu davranışlarını Gary'nin. Ama neyse, biz zaten kurbağacıkla Rhydon'u yenebilecek güçteyiz. Evet, yendik, tek attık. Ayaz bu, bu şimdi Pokemon dünyanın en iyisi olacağım. Ayaz hala hayallere dalmış.
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz mü? Ayaz çok terbiyesiz, bana görüşürüz dedi.
Ama bu hiç iyi bir davranış değildi. Evet. Level avantajı olarak da her şey olarak o benden daha güçlü. Zaten level'ım ben ondan daha yüksek olsa gene ilk o vuracaktı. Çünkü bu hipnozcu yavaş bir Pokemon. Ama hipnozcunun bir özelliği var. C P atağı yüksek. Tabii ki de Gary full restore kullandı. Ama tabii ki de biz Hypno ile geriye iki atabiliriz <laughs> Showball ile.
Gitme.
Ama ancak iki atabiliriz. Diğerini aa attık lan, bir at, tek attık. Aslında bir tek atmadık, iki attık. Aynen doğru bir şekilde. Şimdi Gyarados. Gyarados'a karşı kimi sunacağımı biliyorum. Sarı fare. Şu an çok havalı bir an. Chest kodlar <laughs> sayesinde. Ya, chest kodlardan fazla yardım almadım aslında. Hatta yardım aldığım falan da sayılmaz bence bu. Evet. Pikachu Gyarados'a umarım tek atabilir. Hem elli yedi level hem de üstünde magnet itemi var. Evet, tek attı. Evet be, şimdi kim sarı farenin ya da benim karşımda durabilir ki? Pidgeot. Aa, Pidgeot. Pidgeot'in karşısına ta Aa, yok, tavşanın şeyini şey yapacağım. Pidgeot'in karşısına Pidgeot'u getireceğim. Evet, bu çok mantıksız bir hareket çünkü sarı fare de uçan türlere karşı avantajlı ama diğer benim atarlım biraz speed bastım da ondan oldu galiba. Benim atağımı düşürdü. Bu ne halta yarar bilmiyorum. Aa, full restore kullandı. Bu Gary'nin galiba full restore kullanma şeyi sonsuz. O yüzden bu arada hiç zorlandığımı hatırlamıyorum ben. Evet, büyük ihtimalle vuramayacağız ama olsun. Pidgeot bize kötü kötü hamleler kullanmaya deniyor. Aa, onun da Aerial Ace'i var. Hayır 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 hayır. Oo, kritik vurdu. Kritik vurdu. Kritik vurdu. Değiştir. Pokemon değiştir. Kim? Sarı fareyi alacağım tabii ki de. Em, level olarak e, aynı. Yani yakınlar, bayağı bir yakınlar. Hayır, Aerial Ace geçen sefer çok fazla vurması. Neyse. Galiba geri bize fıs geliyor. Chest kodlar <laughs> biraz ileri gitti ama bence ileri gitmediğimi düşünüyorum. Çünkü sadece hipnozcuya şey yaptı. Çünkü hipnozcu gerçekten çok düşük level'ları vardı. Neyse, yani bu videoda <laughs> hiç susmadım ama ilk defa bu kadar ileri gidebiliyorum. O da bir video serisinde. O yüzden çok e, şeyim oldu, yani çok hatam oldu. O yüzden chest code kullandım. Genellikle chest code kullanmazdım. Çünkü oyunun akışını bozduğu çok belli oluyor.
Ve Charizard'ın karşısına çıktık. Evet, Charizard'a umarım tek atabiliriz. Aha, atıyorduk. Peki kendisine bir şeyler basması Charizard'ın bir halta yaramayacak. Ve bu arada şunu da söyleyeyim. En iyi po- başlangıç Pokemon'u Bulbasaur'dır. Neden mi? Çünkü genellikle ben Bulbasaur'ı seçtim. Aslında ben hep Bulbasaur'ı seçtim. Yani küçüklüğümde, neyse ya, bu pek sizi ilgilendirmiyor. Ve yendim. Ayaz gel bak, yendim. Yenemezsin demişti Ayaz. Yok, yenersin mi demişti. Şş, Ayaz gel. Ne olamaz, bu olamaz. Ben en iyisiydim. Evet, şimdi ufaktan konuşmasını size okumayacağım. Pokemon'da dünyanın en iyisi oldum. Neden? Neden kaybettim? Pokemon'larımı yetiştirirken hiçbir hata yapmadım. Kahretsin, sen yeni Pokemon Ligi şampiyonusun. Belirtmekten nefret ediyorum. Yiğit. Kazandın. Tebrik ederim. Yeni Pokemon Ligi şampiyonusun. Sana ilk Pokemon'un Bulbasaur'ı bıraktığımdan beri Pokédex için çok çalıştım ve sonunda başardın. Yiğit, senin adın tarihe geçecek. Gary, beni hayal kırıklığına uğrattın. Seçkin dörtlüğü yendiğini duyunca geldim. Ama buraya vardığımda çoktan kaybetmiştin. Gary, neden kaybettiğini anladın mı? Pokemon, Pokemon sevgi ve güvenle yetiştirmeyi unuttun. Bunlar olmadan asla yeniden bir şampiyon olamazsın Yiğit. Anladığın, anladığın gibi galibiyet sadece senin başarın değil. Bu galibiyeti Pokemon'larınla paylaşmalısın. Yiğit, benimle gel. Evet, Pokemon'ları bir şahlandıracağız. <laughs> Bence chess kodlar da bence. Ehem. Ehem. Tebrikler Yiğit. Bu kat Pokemon şöhret salonu. Pokemon Ligi şampiyonları başarılarını burada onurlandırırlar. Tabii ki Pokemon'lar da şöhret salonuna kayıtlanırlar Yiğit. Pokemon Ligi şampiyonu olmak için çok çalıştın. Tebrikler Yiğit. Sen ve Pokemon'ların artık şöhret salonu ünlüleri. Aa, ünlü oldular. Ünlü olunca umarım beni unutmaz Pokemon'larım. Aa, hemşire Joe gibi bir şeyler mi yaptı? Ne oluyor böyle? Şarjım bitti. Kayıt, sakın kaydederken çıkmayın diyor. Evet. Tavşan Vaporeon'du. Köpek iki Arkinek'ti. Kurbağacık Venusaur'du ve başlangıç Pokemon'u Hipnozcu Hypno'ydu. Atarlı Pidgeot'ti. Ve sarı fare Raichu'ydu. İşte bu harika altılı. Bunun fotoğrafını çekeceğim şimdi. Umarım bir sıkıntı çıkmaz çekerken. Evet, çektim. Lig şampiyonunu tebrik ediyor. Lig şampiyonusunu tebrik ederim. Evet, ben kazandım. Aa, Gary çişi gelmiş.
Merhaba Profesör Oak. İnsan bir selam verir. Tamam tamam, selamını almış gibi oldum. Ama bana öyle uzaylı gibi konuşmadan bakacaksan alınırım. Biz ne yapalım? Arkamıza bakalım. Aynen. Yani sanki hikayemiz burada geçmiş gibi yaptık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.